Özgür. NATO'yu zayıflatmak için yola çıkmıştı ancak NATO her zamankinden daha büyük, daha güçlü ve daha birlikte.
NATO is bigger, stronger, more united than ever before. Two new members, Finland.
İki yeni ülke var, yeni üye ülke var, Finlandiya ve İsveç.
Not let up. The world now has another choice to make.
Bizim artık önümüzde bir tercih daha var.
Will we sustain our support to help Ukraine win this war and preserve its freedom?
Biz Ukrayna'nın bu savaşı kazanması için desteğimizi sürdürecek miyiz yoksa geri mi çekileceğiz?
Or walk away and let it be renewed, be destroyed?
Ve bu ülkenin yok olmasına izin mi vereceğiz?
I know my answer.
Ben benim cevabımı biliyorum.
Cannot grow weary, cannot look away.
Biz dikkati elden bırakamayız, başımızı başka bir yöne çeviremeyiz.
We will not let up on our support for Ukraine. Not if Ukraine wins a just and durable peace in the UN Charter.
Ukrayna adil ve kalıcı bir barış elde edene kadar desteklemeliyiz.
We also need to uphold our principles as we seek to responsibly manage competition with China so it does not veer into conflict.
Aynı zamanda çekirdek prensiplerimiz hakkında da bazı açıklamalarda bulunduk. Çin'le olan ilişkimizde çatışmaya dönmemesi için birlikte harekete geçtik.
We stand ready to cooperate on urgent challenges for the good of our people and people everywhere. We recently resumed cooperation with China, stop the flow of deadly synthetic narcotics.
Yakın zamanda Çin'le birlikte işbirliğimizi sürdürmeye karar verdik.
I appreciate the collaboration.
Ve sentetik narkotiklerin sınırlar arası nakliyesini engellemek için birlikte harekete geçtik.
It matters to the people of my country, many others around the world.
Bu yüzden Çin'e teşekkür ediyorum.
A matter of conviction, the United States is unabashed, pushing back against unfair economic competition, against the military coercion of other nations in the South China Sea, and maintaining peace and stability across the Taiwan Strait, protecting our most advanced technology so that it cannot be used against us and any of our partners.
Amerika Birleşik Devletleri ekonomik rekabette ve diğer ülkelerin Güney Çin Denizi'nde askeri baskılara karşı onları destekleme konusunda da hala kararlı. Biz Tayvan'ı en ileri düzeydeki teknolojik
At the same time, we're going to continue to strengthen our network of alliances and partnerships across the Indo-Pacific.
destekte bulunduk ve bölgede, Indo-Pasifik bölgesinde
These partnerships are not against any nation. They're building blocks for a free, open, pure, and peaceful Indo-Pacific.
ittifakımızı büyütmeye devam ediyoruz. Biz bunu bir ülkeye karşı kurmuyoruz. Daha güvenli, daha
We're also working to bring greater measure of peace and stability to the Middle East.
ferah, daha refah bir bölge için bu ittifaklarımızı gerçekleştiriyoruz.
The world must not flinch from the horrors of October 7th.
7 Ekim'de
Any country, any country would have the right and responsibility to ensure such an attack can never happen again.
herhangi bir ülke, kim olursa olsun, buna benzer bir saldırı yaşanmasın diye harekete geçme hakkına sahip.
Thousands of armed Hamas terrorists invaded sovereign state, slaughtered and massacring more than 1,200 people, including 46 Americans home.
Binlerce Hamas teröristi egemen bir ülkeyi işgal etti ve 1200'den fazla insanı öldürdü ve 46 Amerikalı da dahildi buna.
Despicable acts of sexual violence.
Bu korkunç cinsel saldırı eylemleri de gerçekleştirildi.
250 innocents taken hostage.
Birçok rehin alındı ve aileleriyle buluştum.
I've met with the families of those hostages, grieved with them.
Onlarla birlikte yas tuttum.
They're going through hell.
Gerçekten çok kötü zamanlardan geçiyorlar.
Innocent civilians in Gaza are also going through thousands and thousands of children, including aid workers.
Masum siviller, Gazze'deki masum siviller de aynı zamanda cehennemi yaşıyorlar. On binlerce, binlerce insan öldürüldü.
So many families dislocated, thousands in tents, facing a dire humanitarian situation.
Bunlara yardım çalışanları da dahil. Ve korkunç bir insanlık kriziyle karşı karşıyalar.
Isn't it asked of this war that Hamas started, I put forward with Egypt a ceasefire and hostage deal that endorsed by the UN Security Council.
Ve Hamas'ın başlattığı bu savaş karşısında Katar ve Mısır'la birlikte bir ateşkes ve rehine anlaşması ortaya koydum.
Now is the time for the parties to finalize its terms.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından da desteklendi bu.
Bring the hostages home.
Artık bunu uygulama vakti geldi.
Secure security for Israel and Gaza free of Hamas grip.
Rehineleri evlerine geri götürüp Gazze'yi ve İsrail'i güvenli bir şekilde yaşamalarını sağlama zamanı geldi.
Ease the suffering in Gaza and end this war.
Hamas'ı Gazze'den çıkarmamız ve savaşı sona erdirmemiz gerekli.
October 7th.
7 Ekim'i sona erdirmemiz gerekli.
Since October 7th, we've also determined to prevent a wider war that engulfs the entire region.
Ve 7 Ekim'den beri aynı zamanda şu konuda da kararlıydık. Körfez'de ve bölgede daha geniş bir çatışma olmaması için harekete geçtik.
Hezbollah, unprovoked, during the October 7th attack, launches rockets into Israel.
Hizbullah
Almost a year later, too many on each side of the Israeli-Lebanon border remain displaced.
İsrail'e roket saldırıları gerçekleştirdi ve bir sene sonra İsrail-Lübnan sınırı
Full-scale war is not in anyone's interest. Even if the situation is escalating, a diplomatic solution is still possible.
tam ölçekli bir savaşa yönelik bir risk altında ve kimsenin çıkarına değil bu.
In fact, it remains the only to lasting security to allow the residents of both countries to return to their homes where border
Ve önümüzdeki kalıcı güvenliğe yönelik tek yol sınırlarda insanlar evlerine geri dönebilmesi.
that's what we're working on.
Biz de bunun için çalışıyoruz.
As we look ahead, we also track the rise of violence against innocent Palestinians in the West Bank.
Ve geleceğe baktığımızda aynı zamanda şiddetin yükselişini de görüyoruz masum Filistinlilere karşı Batı Şeria'da.
Set the conditions for a better future, including a two-state solution.
Onlar için iki devletli çözüm de dahil olmak üzere daha iyi bir gelecek gerekli.
The world, Israel enjoys security and peace, recognition, and normalized relations.
İsrail barış ve güvenlik içindeyken Filistin'de tanınmış olacak ve onlar da güvenlikle, onurla kendi kaderini tayin etme hakkıyla kendi devletlerinde yaşayabilmeli.
Also, Palestinians live in security, dignity, and self-determination, state of their own. Progress toward peace will put us in a stronger position against the ongoing threat posed by Iran.
Barışa yönelik ilerleme bizi daha güçlü bir duruma sokacak İran'ın tehlikesine karşı.
Together we must deny oxygen to its terrorist proxies, which have called for more October 7th and ensure Iran never, ever obtains.
İran'ın terör vekilleri daha fazla 7 Ekim gerçekleşmesi için çağrıda bulundu ve İran'ın asla nükleer silahlara sahip olmasına izin vermeyeceğiz.
Gaza, Sudan, a bloody civil war, unleashed one of the world's worst humanitarian crises.
Sudan'da kanlı bir sivil savaş, iç savaş gerçekleşiyor ve 8 milyon
8 million on the brink of famine.
insan açlıkla karşı karşıya.
Hundreds of thousands already there.
Yüz binlerce insan
Atrocities in Darfur and elsewhere.
hali hazırda bölgede açlıkla boğuşuyor ve Birleşmiş Milletler çalışanları Sudan'da bulunuyorlar şu an.
United Nations led the world in providing humanitarian aid. And with our partners, we held diplomatic talks to try to silence the guns and avert wider famine.
Silahları susturmak için, daha geniş bir açlıkla, kıtlıkla karşı karşıya kalmamak için çalışıyorlar orada.
The world needs to stop bombing the guns. Speak with one voice and tell them, stop tearing your country apart.
Ve tek bir dilden onlara ülkenizi
Stop blocking aid to the Sudanese people.
yok etmeye devam etmeyin, Sudanlılara yardım ulaşmasına izin verin ve bu savaşı derhal sona erdirin demeliyiz.
End this war now.
Tek bir dilde, tek bir ağızdan.
People need more than the Of war.
Ve insanlar savaşın yokluğunda onurla yaşama hakkına sahip olmalı.
They need a chance to live in dignity. They need to be protected from the ravages of climate, hunger, disease.
Korunmalılar, iklim değişikliğinden, açlıktan, hastalıktan korumalılar ve bizim hükümetimiz 150 milyar dolarlık bir yatırım yaptı bu konuda ilerleme kaydetmek için, sürdürülebilir ilerleme kaydetmek için ve gıda güvenliği için 20 milyar dolarlık bir yardım, 50 milyar dolar küresel sağlık için ve daha fazlası da özel sektörün yatırımıyla gerçekleştirildi.
Our administration in July has invested over $150 billion to make progress on other sustainable development goals. Includes 20 billion for food security, over 50 billion for global health. We mobilized billions more private sector investment. We're taking the most ambitious climate action in history. We've moved to rejoin the Paris Agreement on day one.
Paris Antlaşması'nı birinci günden itibaren benimsedik ve bugün benim ülkem sonunda
Today, my country finally on track to cut emissions in half by 2030. On track to honor my pledge to quadruple climate financing to developing nations with $11 billion thus far this year.
2030'a kadar bu sera gazı salınımını düşürme konusunda zamanında ilerliyor.
We've rejoined the World Health Organization, donated 700 million doses of COVID vaccine to 117 countries.
Hedeflere uygun bir şekilde ilerliyor. Ve aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü'nün 700 milyon dozluk bir bağışta bulunduk.
We must now move quickly to face Mpox outbreak in Africa.
Aşı bağışında bulunduk. Covid aşısı bağışında bulunduk.
Prepared to commit $500 million to help African countries prevent respond to Mpox and to donate 1 million doses of Mpox vaccine now.
Ve Afrikalı ülkelere hastalıklara karşı 500 milyon dozluk aşı yardımında bulunduk.
We call on our partners to match our pledge to make this a billion-dollar commitment to the people of Africa.
Ortaklarımıza bizim yardımlarımızın aynısını yaparak 1 milyarlık bir yardıma ulaşma konusunda çağrıda bulunuyorum.
Beyond the core necessities of food and health, the United States, the G7, and our partners have embarked on an ambitious initiative to mobilize and deliver significant finance to the developing world.
Aynı zamanda Birleşmiş Milletler, G7 ve diğer birçok
We're working to help countries build out their infrastructure, clean energy transition, digital transformation, and lay new economic foundations for a prosperous future.
kurum bir araya gelerek ülkelerin altyapılarını kurması konusunda yardımcı oluyorlar. Temiz enerji değişimi konusunda, dijital değişim konusunda daha varlıklı, daha refah bir gelecek için çalışıyoruz.
Called Partnership for Global Infrastructure Investment. We've already started to see the fruits emerge in Southern Africa and Southeast and in the Americas.
Biz halihazırda bu yatırımların meyvelerini toplamaya başladık Güney Afrika'da ve Güneydoğu Asya'da.
We have to keep it going. I want to get things done together.
Ben birlikte
In order to do that, we must build a stronger, more effective, and more inclusive United Nations.
daha güçlü, daha etkili ve daha kapsayıcı bir Birleşmiş Milletler için harekete geçmeye hazırım.
The UN needs to adapt and bring new voices to new perspectives.
Birleşmiş Milletler yeni seslere ihtiyaç duymakta.
That's why we support reforming and expanding the membership of the UN Security
Bu yüzden Birleşmiş Milletler'in reformunu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin reformunu ve genişletilmesini destekliyorum.
Council. Our UN ambassador just laid out our detailed vision to reflect today's world, not yesterday's.
Birleşmiş Milletler temsilcimiz bugünün dünyasının resmini ortaya koydu.
It's time to move forward.
Artık ilerlememiz gerekli.
The Security Council, like the UN itself, needs to get back to the job of making peace, of working together to end wars and suffering,
Güvenlik Konseyi barış sağlama konusundaki görevine geri dönmeli ve ızdırabı sona erdirip barış antlaşmaları sağlamalı.
and to stop the spread of the most dangerous weapon, stabilizing troubled regions in East Africa, from East Africa to Haiti, Kenya-led mission working alongside the Haitian people to turn the tide.
Ve en tehlikeli silahların dağılmasını Doğu Afrika'da, Haiti'de, Kenya'da
We also have a responsibility to prepare our citizens for the future.
Akışı geri çevirerek daha istikrarlı bir bölge ve ülke yaratmalıyız, ortaya koymalıyız.
To achieve more technological change, I argue, in the next 2 to 10 years we have in the last
Ve önümüzdeki 2-3 sene içerisinde geçtiğimiz 50 yılda yaptığımız teknolojik ilerlemeden daha büyük ilerlemelerde bulunacağız.
artificial intelligence change our ways of life, our ways of work, our ways of war.
Yapay zeka hali hazırda hem savaşı hem de günlük hayatımızı, iş hayatımızı etkilemeye başladı.
But us scientific progress takes never seen before.
Ve bu alandaki teknoloji daha önceden görülmemiş bir hızda ilerliyor.
Much of it technological.
Bu hayatımızı daha iyi bir hale de getirebilir.
But AI also profound risk of deep fakes and misinformation, to novel pathogens, to bioweapons.
Ancak yapay zeka çok tehlikeli yanları da yanında getiriyor. Deepfake'ten biyosilahlara birçok alanda tehlike de taşıyor.
We've worked at home and abroad to align on new norms and standards.
Ve bu sene
This year, we achieved the first ever General Assembly resolution on AI.
ilk genel kurul kararını ortaya koyduk yapay zeka üzerine ve küresel kurallar koyarak standartlar getirdik.
Starts global rules of the road. We also announced a declaration on the responsible use of AI, joined by 60 countries in this chamber.
Bunun haricinde yapay zekanın sorumlu kullanımı için de 60 ülkeyle birlikte, bu odada bulunan 60 ülkeyle birlikte bir bildiri imzaladık.
But let's be honest, it's just the tip of the iceberg what we need to do to manage this new technology.
Ancak bu daha buzdağının görünen kısmı.
Nothing is certain about how AI will evolve or how it will be deployed.
Bizim bu yeni teknolojiyi kontrol altına almak için daha çok şey yapmamız gerekli.
No one knows all the answers.
Hala kimse tüm soruların cevaplarını bilmiyor.
Fellow leaders, it's with humility I offer two questions.
Ve bugün size iki soru sormak istiyorum.
First, how do we as an international community govern AI?
Bunlardan birincisi şu. Uluslararası toplum olarak yapay zekayı nasıl
Countries and companies race to uncertain frontiers. We need an equally urgent effort to ensure AI safety, security, and future.
yöneteceğiz? Biz hep birlikte yapay zekanın güvenli bir şekilde kullanılması için kurallara ihtiyacımız var.
As AI grows more powerful, so it also must grow more responsive to our collective needs and values.
Yapay zeka güçlendikçe aynı zamanda daha da sorumlu olmalı ve toplu ihtiyaçlarımızı ve değerlerimizi taşımalı.
Benefits of all must be shared equitably.
Hepimizin çıkarı yönünde hareket etmeli ve çıkarlar eşit bir şekilde paylaşılmalı.
They be harnessed for narrow, not decompetition of lives. Second, we ensure that AI supports rather than undermines the core principle that human life has value and all humans deserve dignity.
İkinci olarak şunu sormak istiyorum. Yapay zekanın bizi nasıl desteklediğinden emin olacağız. Bize zarar vermektense tüm insanların onurlu bir şekilde yaşaması için nasıl destekleyecek bizi?
Make certain the awesome capabilities of AI will be used to uplift and empower everyday people, not to give dictators more powerful capital in the human spirit.
Yapay zekanın tüm imkanları günlük yaşamlarını sürdüren normal insanlar için nasıl kullanılacak?
Years ahead, there may well be no greater test of our leadership how we deal with AI.
Savaşlar için değil. Önümüzdeki günlerde belki de en zor günlerimizi geçireceğiz yapay zeka ile nasıl başa çıktığımız konusunda.
Let me close with this. Leaders will navigate so much change.
Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Çok fazla değişiklikten geçiyoruz.
One thing must not.
Ancak bir şey değişmemeli.
We must never forget who we're here to represent.
Şunu unutmamalıyız. Bugün temsil ettiğimiz insanları hatırlamalıyız.
We, these were the first words of our Constitution, the very idea of America.
Biz halkız. Bu bizim anayasamızın ilk cümlesi.
And they inspired the opening words of the UN Charter.
Ve bu cümle Birleşmiş Milletler Şartı'nın da ilk cümlelerine ilham oldu.
I made the preservation of democracy the central cause of my presidency.
Ben
This summer, I faced whether to seek a second term as president.
başkanlığım sürecinde bu yaz bir kararla karşı karşıyaydım. İkinci kez aday olacak mıydım yoksa olmayacak mıydım?
A difficult decision. Being president has been the honor of my life.
Bu zor bir soruydu ve başkan olmak benim hayatımın en onurlu anıydı.
So much more I want to be done.
Çok daha fazla şey yapmak istiyordum ve bu işi çok sevsem de ülkemi daha çok seviyorum.
As much as I love the job, I love my country more. I decided after 50 years of public service, it's time for new generation leadership to take my nation forward.
Ve 50 yıllık kamu hizmetinin ardından yeni bir neslin liderlik etmesi gerektiğine inandım benim ülkemi ileriye taşımak için.
My fellow leaders, let us never forget, some things are more important than staying in
Ve değerli mevkidaşlarım, değerli liderler, bazı şeyler iktidarda kalmaktan daha önemli ve bu da sizin halkınız.
It's your people.
Abi hangi dangalaklar alkışlıyor ya?
It's your people that matter the most.
Sizin halkınız daha önemli. En önemli olan şey halkınız.
Never forget, we are here to serve the people, not the other way around.
Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Burada biz halka hizmet için bir aradayız.
Because the future will be won by those who unleash the full potential of their people, to breathe free, to think free, to innovate, to educate, to live and love openly without fear.
Halk bize hizmet etmesi için değil. Çünkü en güçlü ülkeler halklarına özgürce düşünmesi imkanını veren, özgürce hareket etme imkanını veren, korkmadan yaşamalarına izin veren ülkelerdir.
That's the soul of democracy. It does not belong to any one country.
Demokrasinin ruhu da budur.
It is all around the world.
Ben dünyanın dört bir yanında cesur erkekler, kadınlar görüyorum.
The brave men and women ended apartheid, brought down the Berlin Wall, fight today for freedom and justice and dignity.
Apartheid'i sona erdirdiler, Berlin Duvarı'nı yıktılar ve adaletsizliğe karşı onurlu bir şekilde savaştılar.
We saw it. That universal yearning for rights and freedom in Venezuela, when millions cast their vote for change.
Venezuela'da milyonlarca insan değişim için oylarını kullandı ve oyları tanınmadı.
It hasn't been recognized, but it can't be denied.
Ancak bu reddedilemez.
The world knows the truth.
Dünya gerçeği biliyor.
We saw it in Uganda, LGBTQ activists demanding safety, recognition of their common humanity.
Uganda'da da yaşandı bu. LGBT aktivistleri de güvenlik talep etti.
We've seen citizens across the world peacefully choosing their future.
Biz dünyanın dört bir tarafından vatandaşların barışçıl bir şekilde geleceğini nasıl karar vereceğini görüyoruz.
Ghana, India, South Korea, nations representing 1/4 of humanity will hold elections this year alone.
Ve bu sene dünyanın çeyreği bir seçime gidecek.
Remarkable power of we the people that makes me more optimistic about the future I've ever been.
Bu gerçekten etkileyici. Güç halkın, bu yüzden bu güç beni geleceğimizle ilgili umutlu tutuyor.
Since I was first elected to the United States Senate in 1972, every age faces its challenges.
Her yaştan insanlar zorluklarla karşı karşıya kalıyor.
I saw it as a young man.
Genç bir insan olarak gördüğüm zorlukları bugün de görüyorum ancak biz düşündüğümüzden daha güçlüyüz.
I see it today. We are stronger than we think, stronger together than alone.
Biz birlikte yalnız olduğumuzdan daha güçlüyüz.
People call impossible is just an illusion.
Ve insanların imkansız dediği şeyler sadece birer yanılsama.
Nelson Mandela taught us, and I quote, "It always seems impossible until it's done.
Nelson Mandela şunu söyledi. Her zaman imkansız gibi görünen şeyler yapıldıktan sonra imkansız olmadığı anlaşılıyor.
It always seems impossible until it's done." My fellow leaders, there's nothing that's beyond our capacity if we work together.
Biz yapana kadar bazı şeyler imkansız görülebilir. Ve bizim kapasitemiz dışında kalan yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı.
We work together. God bless you all, and may God
Eğer birlikte çalışırsak her şeyi yapabiliriz ve barış için çalışan herkes için dua ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.